Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Dün çok güzel bir vlog yayınladım ve bugün hemen farklı bir vloga başladım. İnşallah bir önceki vlogu izlemişsinizdir çünkü buradaki süslerin hepsini birlikte hazırlamıştık. Yılbaşı ağacımız şöyle sağ tarafımda, üst tarafta şöyle süslerden oluşan aynam. Buraların hepsini birlikte hazırladık. Bir önceki vloga gidip beğenip yorum yaparsanız, izlerseniz çok çok sevinirim.
Üstümdeki formadan da anlayacağınız üzere bugün günlerden Galatasaray. Galatasaray Ankara'ya geldi. Biz de maça geldik. Şöyle size biraz atmosferi göstereyim. Maça şu an on yedi dakika var. Dışarısı Galatasaraylılarla doluydu. Birazdan girecekler.
İşten çıktık, eve geldik. Galatasaray kazandı. Hatta maç sonunda hoca dedi ki bana, uzun zamandır böyle bir atmosferde maç oynamıyorduk dedi. Ankara'ya teşekkür ederiz dedi. Hepinize bu teşekkürü iletiyorum buradan. Çok güzel bir maçtı gerçekten. Ankara'da böyle Galatasaray Ankara'dayken gittik, o atmosferi de size yaşattım. Vlogumuzun bir parçası çok güzel oldu. Çünkü uzun zamandır böyle Galatasaray maçında bulunamıyordum. Gidemiyordum İstanbul'a. Ankara'ya gelmesi muhteşemdi gerçekten. Galatasaray'ı dinliyoruz. Bol bol maçı bile izledim diyemem. Böyle sesim zaten şu an boğazım ağrıyor. <laughs> Süperdi. Hem de kazanmamız da müthiş oldu. İnşallah yakın zamanda İstanbul'da bu atmosferi size yaşatacağım. Çok güzel bir maça gideceğiz. İnşallah bana dua edin. Gideceğiz o maça. Şimdilik burada kapatayım. Ben de biraz üstümü çıkartayım, dinleneyim. Çünkü sabahtan beri sabah dokuzda evden çıktığımda hala böyle yorgunum. Kendime gelemedim. Bir oturacağım, dinleneceğim. Sabah iş, işten çıktım. Bir sürü işimi hallettim sabah. Daha sonra akşamda maça gittim direkt. Size yeni bir günden merhaba. Ankara'ya dün itibariyle gerçekten artık kış geldi. Dün aşırı soğuktu. Bugün de muhtemelen soğuk olacak. Ben de artık yavaş yavaş kış moduna geçmeye başlayacağım. Şimdi atkımı falan <laughs> alacağım. Artık bundan sonra bu trench coatları giyebilir miyiz bilmiyorum. Belki de giydiğim son gün olabilir bugün. Şimdi evden çıkacağım. Bugün Rotam çok e, farklı yerler. <laughs> Ankara'nın bir ucundan diğer ucuna gideceğim. Birlikte böyle görmeye değer, göstermeye değer güzel şeyler olursa sizinle de vlog açarım, kamerayı açarım, yanımda olursunuz. Eve geldim, yemek yedim. Şöyle bir şeyler atıştırdım, bir çorba içeyim dedim çünkü çok açım. <laughs> Akşam yemek yemeye gideceğim ama bir çorba içtim. Ondan sonra üstümü giyindim. Şöyle aynadan gösterebildiğim kadar göstereyim kıyafetimi ve ondan sonra çıkıp gideceğim. <laughs> Gittiğim yerde de görüşürüz.
Şöyle tek kol bir kazak giydim. Şöyle. Hatta alışveriş videosunda paylaşmıştım bunu. H and M'den aldığım tek kol kazağı. Şöyle eteğimi giydim. Altına da uzun çizmemi giydim. Hadi gittiğim yerde görüşelim.
Şimdi geldik. Müzikten dolayı ben yine kısa kısa videolar sadece atabileceğim size. sekiz saniye, sekiz saniye.
Bütün yalnızlığım alışmış kelimelere tek. Bu yüzden sevinçleri keder olmasan da seni yaşatırım. Hazır mıyız? Söylenmedi hiç
Sana layık düşler.
Tutsak yüreğim.
Sabah uyandık. Bugün cumartesi günü. Nereye gidiyoruz? Ankaragücü Gençlerbirliği maçına gidiyorum. Sizi de götürüyorum. Vlogun başında ayrı bir Galatasaray maçıyla başladık. Şimdi Gençlerbirliği Ankaragücü maçına gidiyoruz. Muhteşem bir maç vlogu aslında. Benim en sevdiğim hayatımın içinden kesitler oluyor bunlar. Şimdi birlikte gidelim. Size Ankara'nın stadını da göstereyim. Böyle bazen e, benim vloglarımın içinde maç için izleyen insanlar da oluyor. O yüzden çok çok mutlu oluyorum. Çünkü benim gerçekten hayatımın en önemli parçasından biri futbol. Benim küçüklüğümden beri hatta hayatımın en büyük parçalarından biri futbol. Hatta üniversiteye İstanbul'a gitme sebebim bile futboldu. Benim Galatasaray için ben İstanbul'da bir üniversite seçmiştim. Radyo, televizyon, sinema bölümü okudum. Niye okudum radyo, televizyon, sinema bölümü? Spor spikerliği yapmak için ama nasip olmadı. Ben de inşallah bunu, yani bu işimi biraz da burada YouTube'da göstermek istiyorum. Bu benim içimdeki en büyük e, mutluluk diyebilirim yani futbolla ilgilenmek, sporla ilgilenmek. O yüzden böyle sıkça vloglarımın içinde gösteriyorum. O yüzden böyle eğer sevmeyen varsa da bu kısımları hızlı hızlı geçebilir. Benim amacım kendi isteğimi, kendi, kendi sevdiğim şeyleri sizlere göstermek. O yüzden böyle gelen talepleri göstermek bana uygun bir şey değil. Yani böyle oluyor ara, aralarda başka bir şey vlogları, şu vlogları, bu vlogları ama ben kendi hayatımın bir kesitini paylaşmıyorsam, sadece sizin talebinizde olan şeyleri paylaşmam o zaman çok da böyle samimi olmaz diye düşünüyorum. Bana bana samimi gelmez. Ben de samimi olmadığım hiçbir şeyi YouTube'da bu e, vloglarda paylaşmıyorum. O yüzden bugün beni en samimi <laughs> bulabileceğiniz yere gidiyoruz. Bir Galatasaray maçına değil ama Ankaragücü Gençlerbirliği maçına gideceğiz. Ankara Kupası maçına.
Bütün atmosferi de size yaşatacağım ben orada. Şimdi çıktım. İlk başta şöyle bir kocaman poşet ekmek babama vereceğim. Bahçeye gidecek. Bahçede böyle e, haftalık bütün e, ekmekleri biriktiriyoruz. Köpeklere falan veriyor. Şöyle göstereyim alanı. Buradan giriş yapacağım. Şimdi içeri girdim. Gerçekten Ankara'nın artık kış havası geldi. Buz gibi bir ayazla bugün maç olacak. Şimdi hemen şu ileriden giriş yapacağım ben de stada. Girdiğim zaman bütün atmosferi de sizinle paylaşacağım. İşte şimdi giriş yaptım. Şu anda bulunduğum yer Ankara Eryaman Stadyumundayım. Birazdan burada güzel bir Ankara derbisi izleyeceğiz. Kimleri izleyeceğiz? Ankaragücü ile Gençler Birliği'ni izleyeceğiz. Şöyle Eryaman Stadı'nda size göstereyim. Taraftarlar da dışarıda gelmeye başlarlar birazdan. Ankara'nın iki köklü kulübü Ankaragücü ile Gençlerbirliği karşı karşıya gelecek maçı izleyeceğim. İlk defa Eryaman Stadı'nda bir maç izleyeceğim. Böyle Galatasaray Stadı'nın dışında bir maç izleyince kendimi böyle çok küçük bir e, atmosferde gibi hissediyorum. Çünkü şu an Galatasaray Stadı'nda olsaydım heyecanım nasıl olur çok iyi biliyorsunuz. Şimdi gösterebildiğim kadar göstereceğim. Müzik çalmadan telifsiz olarak gösterebildiğim her detayı göstereceğim. Bu vlog tam bir böyle spor severler için bir vlog oldu. O yüzden ev vlogu bekleyenler mutsuz. Şöyle sağ tarafımızda Ankaragücü ısınmasını tamamladı. Şimdi içeri doğru girecek. Birazdan tekrar dışarı çıkacaklar. Maç başlayacak bir yirmi dakika sonra. Gördüğünüz gibi Gençler Birliği'nin yedekleri de burada. Burada kim var? Emre Belözoğlu.
Lütfen dikkat. Gençler Birliği'nin eski kulüp başkanlarından ve Divan Kurulu Onursal Başkanı Hasan Şengel'in vefatı nedeniyle sizleri bir dakikalık saygı duruşuna.
Şimdi maç başlıyor. Son iki müsabakada da Gençler Birliği'nin Ankaragücü'nün son iki maçında da Ankaragücü üç sıfır önde bitirmişti maçı. Bakalım bu sefer Gençler Birliği ile Ankaragücü'nün karşılaşması kaç kaç bitecek? Bugün tabii biz kimi destekliyoruz? Ben Gençler Birliği'ni te- destekliyorum. Çünkü sarı lacivert bir takım ben desteklemem diyorum. Gençler Birliği'ne başarılar diliyorum. Yani Gençler Birliği golü hak ediyor diyebilirim. Kesinlikle, bakalım ikinci yarı neler olacak.
Ankara Kupası şampiyonu olan Ankaragücü takımının kupasını Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şubesi Başkanı Sayın Murat Tarhan verecek.
Stat'tan çıktık, bir yağmur yağıyor. <laughs> Anlatamam. O kadar soğuk ki. Şu an kameram o kadar doğal bir halde çekim yapıyorum ki. Kameram sırılsıklam. Stadı göstereyim. Aşırı soğuk. Aşırı. Ankara'da gerçekten kış geldi. Tam bir kar soğuğu var. Sonunda arabama ulaştı. Sonunda. Hadi gidelim eve, ısınmak istiyorum. Nereye geldim ben? Oğuzhanlara geldim. Maçtan çıktım. Aynı aynı ama mekan farklı. <laughs> Şimdi bugün şu arkada gördüğünüz gibi güzel bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da Türkiye'nin milli maçı var. Milli maçımızı izleyeceğiz. Neredeyim? Oğuzhanların güzel evindeyim. Şu evin güzelliğine bakın ya. Tam benim sevdiğim tonlar bu evde. Bakın burada neler var. Allah aşkına şunlara bakın. Ben yemekten önce bunlara başlayacağım. Şurada bir yemekler var. Şu an diyorum diğerleri gelmeden yesek mi? <laughs> Oğuzhan formasını giymiş. Bugün Türkiye maçı var. Akşam maç izleyeceğiz.
Bakalım.
İlk defa aynı takım mı tutacağız?
İnşallah.
<laughs>
İlk defa. İlkay'la izlediğim bütün maçları kaybediyorum. İnşallah bugün Almanya'ya yenilmeyiz.
Neyse bu sefer... Yok yok, kazanacağız bugün.
Tuttuğum takım kaybediyor genelde.
Benim tuttuğum kazanıyor işte. O yüzden kazanacağız. Vlog tam bir böyle, şimdi vlog düzenlerken baktım. Tam bir spor vlogu olmuş. Vlog ilk başta voleybolla açmışız Galatasaray'la. Daha sonra maça gitmişim. Ankaragücü, Gençlerbirliği derken sporla ilgili. Dedim birazcık da içine ev vlogu ekleyelim. Bugün günlerden pazar. Ben de ilk başta şöyle annem, Simay bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra da oturdum. Kar yağdı bugün. Bugün Ankara'ya ilk kar yağışı düştü. Bir yandan da ne oluyor ya yeni bir video atmış, onu izliyorum.
Tamam, ben
Şöyle moddayım. <laughs> En sevdiğim YouTube kanallarından birisi Ne Oluyor Ya. Gerçekten bütün videolarını böyle attıkları an izliyorum. Vlogun içerisinde ev vlogunu ekleyeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Her her çeşit var bize. Spor var, futbol var, basketbol var, voleybol var, ev vlogu var, temizlik var, her şey var. Mutfağa geldim. Annem buzdolabını, buzluğu falan temizliyordu. Bana da dedi ki sen geçenlerde bir çilek reçeli yapmıştın dedi. Beni gaza getirdi.
Güzel olmuştu dedi. Ondan yap dedi. Şimdi çileklerle <laughs> çilek reçeli yapacağım.
Çilekleri çıkarttım. Dursun. İyice çözülsün bu çilekler. Ondan sonra üstüne şekeri koyarım. Böyle çekince iyice şekerleri altını kısık ateşe açarım.
Ne demiştin? Yeni mekanı. Ama mekanı nasıl vereceğiz?
Şu an içi bomboş. Bakalım salonu ve kendi odamı temizleyeceğim. <laughs> Buradan ne kadar kir çıkacak size göstereceğim. Yani bu salonu ben dün değil ondan önceki gün süpürmüştüm. Yani aradan belki dün yine süpürmüş olabilirler, haberim yok. O yüzden bakalım ne kadar kir birikecek. Çünkü her gün şok oluyoruz böyle. Süpürdüğümüz yeri tekrar süpürüyoruz. Hazinesi tekrar doluyor. Bütün evi süpürdükten sonra da hemen şu aparatlarını bugün yıkayacağım. Kurusun diye bir gün çalıştırmıyorum hiç. Şimdi süpürelim. Odam o kadar dağınık ki gerçekten <laughs> uzun zamandır bu kadar dağınık görmemiştim. Şimdi hemen şu masanın üstünü temizleyeceğim. Hemen aynanı falan tozunu alacağım. Şöyle düzleştiriciyi kaldırayım. İşim yok. Bilgisayarı da kaldıralım. Yani gerçekten bugün o kadar doğal halimle vlog çekiyorum ki tam bir böyle ev vlogu olacak bugüne ait olan vlog. Bir önceki vlogumda ben e, büyük bir çekiliş yaptım. Yani yılbaşı için. Hem dedim size bir hediye olsun benden, benden gelen bir hediye olsun bir kişiye. Bir çekiliş düzenledim. Hala bilen olmadı. O yüzden girip hala şansınız var. Bir önceki vloga gidin, izleyin. Orada benim Ikea'dan yaptığım alışverişin tutarını bilene dedim ki istediği bir yerden beş yüz liralık ya Trendyol ya H and M'den beş yüz liralık hediye kupon vereceğim dedim. Hala bilen olmadı. O yüzden bir sonraki vlogda açıklayacağım. Gidin hemen izleyin ve oraya yorum bırakın diyorum. Hem de siz de katılmış olursunuz. Şimdi hemen şuraları da süpürüp içeri geçmek istiyorum. Yoruldum. Hatta evde süt varsa canım aşırı böyle sıcak çikolata çekiyor. Birlikte sıcak çikolata yaparız. İnşallah süt vardır evde.
Şu en çok kullandığım ürünleri buraya alıyorum. Şu makyaj temizleme. Şunlar ikisi maskelerim. Diş macunu. Şuraya da temizleyicim. Diş fırçamı aşağı alacağım. Şu sadece benim odamdan ve salondan çıkan kir. Şuna bakın. Şimdi içini boşaltmam gerekiyor. Üst tarafı dolduğu için.
Şu aparatla şu kısmı, ayak kısmının hemen şu kısmına bağlıyoruz. Ve de böyle koltukların altına, dolapların altına falan çok güzel giriyor. Şimdi temizlik, süpürme işlemleri bitti. Hepsini açacağım tek tek, yıkayacağım, için temizleyeceğim. Daha sonra da kurusun diye bekleteceğim. Yani yarın sabaha kadar kurusun diye durur dışarıda.
Açıyorum. Şöyle bir T L ya da elli kuruş, artık ne bozuk para varsa onun yardımıyla şu kısımlarından açıyoruz.
Bütün o Dyson'ın parçalarını getirdim. Şimdi hepsini temizleyeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Her yeri böyle toz içinde. Hatta mesela şuraları, şu kısımları falan böyle tozlar birikiyor, sıkışıyor. Bunları böyle haftalık olarak temizliyoruz. Şimdi böyle her yerini temizleyeceğim. Sonra bir gün böyle kuruması için bekleteceğim. Şurada da filtresi var mesela. Bunun da etrafını şöyle iyice temizleyeceğim. Çıkartıp kirlerini. Şimdi burada işim bitti. Burayı da temizledim. Bütün eşyaları da balkona koydum. Şunu göstereyim size. Bunu ben yaklaşık bir ay önce Koçtaş'tan almıştım. Böyle Zara Home'da da bunlardan var biliyorsunuz. Böyle gold detaylı cam. Ben bunu Koçtaş'tan e, ne kadar aldım? yüz liraya almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam yüz liradan da fazla değildi yani. En fazla yüz liraydı. Çok güzel oldu. Böyle bizim musluklara falan da tam uydu. Buna bakabilirsiniz Koçtaş'tan.
Yıkadım İlbais bezime. Şimdi şuradaki camı da sileceğim. Bu cam resmen böyle her gün siliyorum. Fotoğraf çekerken bakıyorum toz olmuş. Tekrar şöyle bir sileceğim, temizleyeceğim. Sonra salon tamamen bitsin. O eşyaları balkona koydum. Diğer parçalar burada. Onları şimdi kenara kaldıracağım. Sonra salon tertemiz olacak.
Evet, tozları aldım. Şurayı da tertemiz yaptım. Masanın üstünü temizledim. Şuradaki aynayı sildim. Tertemiz yaptım. <laughs> Şöyle göstereyim. Salonda okey, tertemiz oldu.
Benlik temizlik bir işi kalmadı gerçekten evde. Yapabileceğim bütün işlerin hepsini yaptım. Şu an tek istediğim şöyle kahve yapıp bir Türk kahvesi içmek. Anneme hemen soralım.
Anne! Ne zaman kahve içeceğiz?
on dakika. Tamam, on dakika sonra kahvemi içiyormuşum. Allah'ım kar yağıyor. Ya görebiliyor musunuz? Çok güzel minik minik kar yağıyor. <laughs> Ya ben tam bir kar manyağıyım. Gerçekten çok mutluyum. <laughs> Şöyle daha net gözüküyor. Allah'ım şöyle lapa lapa kar yağsın ya. Allah'ım görüntü harika değil mi? Kahvemizi yapabiliriz. Şöyle iki tane Türk kahvesi yapayım. İki fincanı çıkarttım. Klasik fincanlarımız. Anneme double yapacağım. Kendime de şöyle küçük bir fincan yapacağım. Tabağa çıkarttım. Şöyle yanına biraz leblebi koyacağım. Haras'ın leblebisini birlikte market turundan almıştık, göstermiştim. Filenin kendi markası Haras. Böyle çok güzel oluyor leblebisi falan, bayağı lezzetli. Hem de şu kısımda kilitli olduğu için bayatlamıyor. Direkt şurada şöyle kilitliyorum. Ben de şu çikolatadan koyacağım. Okey. Yerine şunu koydum. Negro aldım. Şöyle kahvelerimizi koyalım. Bol köpüklü oldu. Kahvemizi de yaptık. Kahvemizi içelim. Şöyle bir bardak daha koyacağım. Zaten birazdan iyice emecek bu şekeri. Size en son bu reçeli gösterdiğimden sonra aradan belki dört beş saat geçti. Şimdi altını şöyle kısıkta yaktım. Yarım limonun da suyunu böyle sıktım. Böyle köpükleri çıktıkça köpüklerini alıyorum. Kısık ateşte böyle güzel güzel reçelimiz oluyor. Böyle iyice katılaşınca biraz suyu o zaman alacağım. Şu an biraz daha sıvı. Böyle köpükleri çıktıkça onları ben topluyorum. Daha güzel oluyor köpüksüz. Of, harika kokuyor reçel.
Geçen sefer yapmıştım. Çok güzel olmuştu.
Vlogumu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Videonun ortasında da söylediğim gibi bir önceki vlogda çekilişimiz var. Lütfen gidip katılın. Daha sonucu belli olmadı ve de hala kazanan olmadı. Bilirseniz bir sonraki vlogda açıklar mıyım? Evet açıklarım ya. Bir sonraki vlogda gelir açıklaması. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.